Merhaba kompost sever bahçe dostları, merhaba. Özellikle de bokashiciler, orada mısınız? Şimdi bokashi kovalarını kontrol etme vakti. Benim bahçede üç kat kendi yaptığım bokashi alanım var. Göstereyim. Şimdi bu kovayı açtım. En üsttekinde durum bu. Bunu en son yapmıştım. Bu beyaz pamukçuklar, şunlar iyi, kötü bir şey değil yani. Ee, sürecin devam ettiğine işaret ediyor ve iyi koku var. Kötü bir koku yok. Hafif tatlımsı, sirkemsi bir koku var. Bu çok iyi işaret ediyor. Şimdi bunu indiriyorum. Bunun üzerine yeni atıkları ilave edeceğim. Çünkü e, bokashilere bir iki ilave yapılabiliyor. Üstündeki boşluğu şu gördüğünüzde tamamlayacağım. Bu ikinci kova. Bunu da açtım. Bunda da gördüğünüz gibi beyaz pamuklaşmalar var. Evet, bunu da koyduk. Ve bu da şuradan açalım, son kova. Gördüğünüz o mis gibi koktu. Bunda üstteki talaş ve onunla beraber e, kullandığım e, lap kültürü, lap, laktik asit bakterileri süreci devam ettiriyor. Çok iyi bir koku var. Hiç kötü bir koku yok arkadaşlar. Ve bokashi'nin en güzel tarafı, artan yemekleri de, şu pirinç pilavı yenmedi. Şimdi onu bu boşalan bokashi'nin üzerine ilave edeceğim. Ve en son talaşı da koyup yeniden biraz em ya da lap işte püskürtüp kapatacağım ve on beş yirmi gün sonra hepsi hazır olacak. Zaten şunlar hazır gibi, sonuncusu da olacak gibi görünüyor. Görüşmek üzere.